Yaşanmamış bir uygulamaya imza attılar. Rotasyon dediler. Rotasyon yapıyoruz dediler. Oysa ki bu kurumda rotasyon denen bir şey yok. Ama arka planına baktığımızda sendikamızın susturulmak istenmesi, sendikamızın yapmak istedikleri şeyin önündeki engel olarak gördüklerinden sendikamızın engelinin kaldırılması. Kimdir bu kişiler? Bu kişiler İstanbul Belediyesi'nde tutunamayan, devlet rüzgarıyla kurumlara yerleştirilen kişiler. Demiryolu liyakatı yok, kurum liyakatı yok, meslekleriyle ilgili bilgileri de yok. Trene bile binmemişler. Sizlerin çocuklarının KPSS sınavlarında dirsek çürüttüklerini bir dönemde bunlar açıktan devlet memurluğuna atanıp 52 gün sonra daire başkanı olan kişilerdir. 164 yıllık bu kurumun nasıl çalıştığını bilmeyen kişiler. Kurumu düzeltmeye geldik diyorlar. Yalan. Kurumla ilgili bilgileri yok. O sürdükleri 31 kişi bu kurumdaki çok etkili arkadaşlarımız. Mesleğinin zirvesindeki arkadaşlarımız. Sen kimsin ki bunları rotasyona tabi tutuyorsun? Niye BTS? Niye sendikamız? Şube başkanımız da söyledi. Kazalarla ilgili söz söyledik. Yanlış yapıyorsunuz dedik. Daha çok kaza olur dedik bu gidişle. Liyakatsız atama yaptınız. Demiryolu arazilerini peşkeş çekiyorsunuz. Haydarpaşa, Sirkeci, Ankara, buraları peşkeş çekiyorsunuz. Demir yollarında siyasi ve yandaş atama yapıyorsunuz. Kurumun genleriyle oynuyorsunuz dedik. Ve sendikamızı ortadan kaldırılması, susturulması gereken bir kurum olarak gördüler. Buna uğraşıyorlar. Beceremeyecekler. 30 yıldan beri sendikal mücadele veriyoruz. Bize el atanlar şu anda tarihin derinliklerinde kayboldu gitti. Bize uğraşmak isteyenler bizimle, onlar da gidecekler. Bakın, Demiryolları Genel Müdürlüğü evvelsi gün bir genelge yayınladı.
Sendikal faaliyetleri yasakladık dedi. Güler misin, ağlar mısın? Sen İçişleri Bakanı mısın? Sen Emniyet Genel Müdürü müsün? Sen ulaşım hizmeti ver ey genel müdür. Sen kazaları engelle. Emniyetle ilgili yapılması gereken şeyleri bırak, emniyetle ilgili kurumlar yapsın. 4688 sayılı yasada çok açık. Sendikal yönetici güvencesi var. Ama şube başkanı, iş yeri temsilcisi ve genel merkez yöneticisi arkadaşlarımız da sürdüler. Bu şu demektir. Biz yasa yönetmelik tanımıyoruz. Çünkü geldikleri yerde aynı şeyleri yapıyorlardı. Burada da uygulamak istiyorlar. Ama burada bizler varız. Değerli dostlarım, değerli demiryolcular, sizlere de bir söz söylemek istiyorum. Bakın, iki kişi geldi, 164 yıllık kurumun genleriyle oynuyor. Buna müsaade etmeyin. Şu anda biz, yarın da siz sürülebilirsiniz. Çünkü bu insanların durma noktası yok. İnsaf yok, adalet yok, vicdan yok. Engelli arkadaşlarımız sürülüyor. Kanser hastası arkadaşımız sürülüyor. Eşi yatağa bağımlı arkadaşımız sürülüyor. Onun için vicdan yok.